Başkan Aşkın Tören öncülüğündeki Altınordu Belediyesi hizmet ve eser belediyeciliği anlayışla şehrin her sokağına, her köşesine dokunmaya ve yıllara siri sorunlara çözüm üretmeye devam ediyor. Altyapı ve yol çalışmalarını şehrin dört bir köşesinde aralıksız sürdüren Altınordu, Şirinevler Mahallesi'nin üç sokağını daha sil baştan yeniledi. Şirinevler'in üç sokağı daha sil baştan yenilendi. Yaşanabilir modern şehir Altınordu parolası ile şehri, mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde sağlıklı altyapı ve modern fiziki üst yapıya kavuşturan Altınordu Belediyesi'nin kent merkezindeki çalışma duraklarından biri de Şirinevler Mahallesi oldu. Şirinevler Mahallesi'nin yedi yüz kırk iki virgül yedi yüz kırk altı ve yedi yüz kırk yedi nolu sokaklarını öncelikle yağmur suyu altyapısına kavuşturan ekipler, ardından sıcak asfalt çalışmalarını da tamamladı.
Yollarımız çok güzel. Başkanımızdan da çok memnunuz. Çok da yardım, yardım ediyor. Allah razı olsun ondan.
Şimdi öncelikle başkana teşekkür ediyoruz. Ben buraya geleli bir buçuk yıl oldu. Burayı su basıyordu. Bir de yürüyemiyorduk. Patates tarlası gibi. Çok kötüydü ama şu anda süper oldu burası. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gayet iyi çalışmış, iyi işler yapıyor.
Eski hali çok kötüydü yani. Şu arabayı yeni aldım. Alt takımı ne diyeyim yani. Bir ayda alt takımı gitti. Şu an çok güzel oldu. Çalışıyorlar. Ordu'da iyi hizmetler yaptığına inanıyorum.
Yollarımız çok güzel. Hizmetleri çok güzel. Belediyemizden memnunuz. Aşkın Başkan'a çok teşekkür etmek isteriz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ordu'nun genelinde, e, çevre köylerde, ilçelerde yapılmış olan bütün hizmetlerden memnunuz. E, dediğimiz gibi yapması gereken her şeyi yapıyorlar. E, kendilerine ulaştırılmış olan sıkıntılar gideriliyor. Dediğim gibi memnunuz.
Aşkın Başkan çok iyi. Yapılan iş ortada. Sitenin görevlisiyim. Burada gelen yağmur içeri giriyordu. Pislikten, pis sudan kurtulacağız. Allah razı olsun başkandan.
Teşekkür ederim başkanımıza. Asfalt çok güzel oldu. Önceden çamurdan çıkamıyordu. Çamurdu. Şimdi güzel oldu. Ne diyelim? Allah'ım devletimizi, milletimizi, başkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Yollar çok güzel oldu. Başkanıma ayrıca çok teşekkür ederiz Sardunya sitesi halkı olarak. Memnunuz hizmetinden.
Yollarımız gayet güzel. Memnunuz Aşkın Bey'den. Teşekkür ediyoruz yol için. Eskiden çok kötüydü yollarımız, çamurdu. Patates çukuru gibiydi yollar ama şimdi gayet güzel. Teşekkür ediyoruz.
Yollar çok güzel. Adam geçemiyordu be. Çok güzel oldu. Başkanımıza teşekkür ederim.
Yollarımız çok güzel. Çok da güzel oldu. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.